Render, çoklu render yöntemi. Animasyonlarımızda dışarıya aktarım için render işlemlerini kullanabiliriz. Render, yaptığımız işlemlerin gerçek görüntü sonucunu gösteren işlemler bütünüdür. After Effects içerisinde render işlemleri bir veya birden fazla kullanılabilir. Render işlemini yaparken diğer taraftan da animasyonumuzla ilgili işlemleri de yapmamıza olanak sağlayan işlemler bütününe diyebiliriz. Animasyonlarımızı dışarıya aktarım esnasında ise uzun süreli gecikmelerin meydana geldiğini söyleyebiliriz. Gecikmelerin kaynaklandığı bazı durumlar ise örneğin ses, ışık, kamera ve katmanlar içerisinde bulunan yine çoklu işlemler ve aynı zamanda ise efektler olarak örnek verebiliriz. Gecikmelerin diğer nedeni ise bilgisayarımızın performansıdır. Eğer performans bilgisayarında çalışmıyorsanız verim olarak az bir verim alabilirsiniz. Performans bilgisayarları genellikle ekran kartı, işlemcisi ve RAM'i yüksek olan bilgisayarlardır. Masaüstü tercih edildiğinden soğutma sistemlerinin de bir o kadar da iyi olması gerektiğini söyleyebiliriz. Dışarıya aktarım esnasında genellikle bu aktarım süreleri projeye göre 1 ile 3 gün arasında sürmektedir. Çalışmaya göre süre değişkenlik gösterir. Nedeni ise yukarıda söylemiş olduğumuz durum ve söylentilerdir. Yeni bir proje ve kompozisyonumuzu oluşturabilir, işlemlerimize başlayabiliriz. Bunun için File, New, New Project, ardından Project dosyamızda bulunan Project panelimizde bulunan Create a New Composition kısmına gelerek şöyle bir banner ölçüsünde kompozisyon oluşturabiliriz. Şöyle iyi. OK diyerek işlemlerimize başlayabiliriz. Render işlemlerimizi daha iyi anlayabilmemiz için bu işlemi yapabilmek açısından yeni bir animasyon oluşturmamız gerekiyor. Basit bir animasyon oluşturabiliriz. Timeline paneli üzerindeyken sağ tıklayıp New Text diyerek de şöyle bir yazı oluşturalım. 6 diyelim. Yeni bir yazımızı oluşturduktan sonra basit bir özellikle animasyon yapabiliriz. Katmanımız seçili haldeyken klavyemizden P tuşuna bastık. Time Watch özelliğini aktif ettik. Buradan timeline başlangıç çubuğumuzu belirli aralığa çekerek şöyle derecesini arttırdım. Yine basılı tutarak çekiyorum ve ilerletiyorum. Yine basılı tutuyorum. Yine basılı tutarak devam ediyoruz. Yine basılı tutarak değerimizi arttırıyoruz. Yine basılı tutarak çekiyoruz timeline başlangıç çubuğumuzu ve işlemi bitiriyoruz.
Yaklaşık 28 saniye 5 frame'lik bir animasyon oluşturduk. Bundan sonraki işlemlerimizde bu animasyonumuzu dışarıya aktarım esnasında neler yapmamız gerektiğini artık gerekli kısımlarda işlemlerle öğrenebiliriz. Birinci yöntemimiz, en önemli yöntemimiz olan birinci yöntemimiz Window dediğimiz gibi Render Queue. Render Queue bir dışarıya aktarım panelidir. Tabi buraya gördüğümüz gibi şu an boş bir işlem var ve boş bir işlemde render butonunun aktif olmayacağını, işlemlerin doğru çalışmayacağını söyleyebiliriz. Dilerseniz şöyle bastığımızda uyarıyı aldığımızı görebilirsiniz. Bunun için kompozisyon 1 timeline panelindeyken kompozisyon adlı katmanımıza geldiğimizde şöyle üzerine gelerek tıkladığımızda kompozisyon menüsünden buradan Add to Render Queue diyerek veya klavyemizden kısa olarak da Ctrl M tuşuna basarak da buraya ulaşabiliriz. Ctrl M dediğimizde artık bu animasyonumuzu render işlemini başlat diyerek bu özellikleri açmış olduk. Render Settings yine render ayarlarının olduğu kısımdır. Best Settings ise yine en iyi ayarların uygulandığı kısımdır. Bir kez tıklayarak Best Settings'e buradan gerekli ayarları açabiliriz. Kalite yine kalitesini göstermektedir. Resolutions çözünürlüğünü, Size yine ebatını, Disk Cache yine cache dosyalarının bir kez olur. Yani aynı şekilde devam etmesini, sadece okunmasını sağlamaktadır. Yine buradan kullanabildiğimizin tümünü kullansın veya tümünü kullanmasın. Efektlerimiz yine kapalı veya kapalı olmamasını, solo kısımlarının daha önceki timeline panel üzerinde gösterdiğimiz solo kısımlarının hepsinin kapalı olmasını veya kapalı olmamasını, Guide Layers diyerek de tüm kapalı veya tümlerin kapalı olmasını, yine buradan 8 bit, 12 bit, 18, 16, 32 bit diyerek de gerekli renk kanallarının olmasını isteyebiliriz. Bakınız burası bir bölümden, burası ikinci bir bölüm, üçüncü bir bölüm ve dördüncü bir bölümden oluştuğunu görebiliyorsunuz. Bu kısımda artık Time Setting kısmında ise zamanla ilgili buralara bakabiliriz. Burada Frame Blending kısmında ise Checked Layers veya tüm layers diyerek de tek bir layer veya tüm layer'ları da buradan alabiliriz. File Render diyerek de yine buradan kapanmasını yine söyleyebiliriz. Çünkü ölü render olarak geçmektedir. Dilerseniz bunu kullanabilirsiniz ama çok kullanılmayan yöntemdir. Motion Blurs yine timeline panel üzerinde bulunur veya farklı yöntemlerde bunu kullanabilirsiniz ama timeline panel üzerinde bulunur. İsterseniz bunu aktif edebilir. Tek bir layer'de gösterebilirsiniz. Dilerseniz tüm layer'ler üzerinde bunu oynayabilirsiniz. Veya yine aynı şekilde Çalışma alanımızın sadece olmasını isteyebiliriz. Dilerseniz de kompozisyon alanımızın gösterilmesini isteyebiliriz. Yani işlemlerimizi uygularken aslında render kısmından bu kısımları değiştirebilir. Dışarıya aktarım esnasında farklı bir şekilde dışarıya aktarabiliriz. Yine frame rate direkte saniye kare hızının buradan ayarlandığını, otomatik olarak burada geldiğini veya dilerseniz siz de kendi elinizde bunu değiştirebilir. Basılı tutarak şöyle yukarıya doğru ve aşağı doğru küçültebilirsiniz. Yine Use Compress Frame diyerek de mevcut kompozisyonu koruyarak burada devam etmesini sağlayabilirsiniz. Start end duration'da baktığımızda süremizin bitiş süresini ve başlangıç süresinin olmadığı için de buradan ayarlayabiliriz. Custom diyerek de buradan gerekli değerleri saat, dakika, saniye ve frame olarak da bunu girebiliriz. Yine bitiş süresinde bunu yine buradan ayarlayabiliriz. Duration kısmını da buradan ayarlamamız mümkündür. Option kısmında ise çoklu kısımlarda kullanıldığını söylemekte fayda var. OK diyerek işlemlerimizi ayar olarak, yani en iyi ayar olarak bunları ayarlamış olduk. Output modülü ise dışarıya aktarım modülü olduğunu söyleyebiliriz. Lossless kısmına baktığımızda ise artık bu kısımdan gerekli format ayarlarının, gerekli özelliklerin burada ayarlandığını söyleyebiliriz. Dışarıya aktarım için formatların buradan yine yararlanarak farklı formatlar yaratabiliriz. Örneğin Loss kısmına bir kez tıkladığımızda Output Module Settings, yani dışarı aktarım modülün ayarları geldiğini görebiliyoruz. Yine genel ayarların olduğu format, yine birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm, beşinci bölümden oluştuğunu görebiliyoruz. Buradan format ayarlarının yine AIF'ten tutun da Windows Media'ya kadar veya MP3, H264, FLV, F4V, PNG, yine Photoshop, QuickTime, RedRense diye de TIFF, Targa çeşitli formatları buradan dışarıya aktarım esnasında yapabiliyoruz. Yine dışarıya aktarım esnasına göre de buradaki render hareketine göre de bunların değiştiğini söyleyebiliriz. Yine Include Project diyerek de bunu link olarak dışarı aktarmasını ve XMB data diyerek de bunu içerisinde kalmasını sağlayabiliriz. Video output kısmında ise kanallarımızın olduğunu RGB alfa ve RGB alfa diyerek de bunları transparan alan olduğu, transparan alanlarda kullanılan RGB alfa artı bunu kullanabiliriz. Yine RGB alfanın diğer bölümleri de bundan bahsedeceğimizi söyleyebiliriz. Resize kısmına geldiğimizde ise kompozisyon alanımızın çeşitli şekilde buradan değiştirebilir. Genişlik ve yüksekliğini buradan ayarlayabiliriz. Aynı şekilde korumasını, genişlik yüksekliğini, yani aynı ebatta aynı şekilde korunmasını sağlayabiliriz. Yine kalitesini buradan düşürebilir, isterseniz yükseltebilirsiniz. Custom diyerek de yine buradan NTSC, NTSC Widescreen diyerek de daha önce kompozisyon alanında kullandığımız tüm özellikleri burada yaratabiliriz. Crop kısmına baktığımızda ise gerekli kompozisyon alanımızdaki Region of Interest kısmındaki bazı kısımlarını kullanarak da dilerseniz orasını, yani Region Interest kısmını kullanarak da kestiğimiz alanları kesebilir. Dilerseniz de buradan mevcut üst, sol, alt ve sağ kısımları kullanarak da bunları yapabilirsiniz. Audio Output kısmına baktığımızda ise burası kompozisyonlarımızın dışarıya aktarım esnasında ses ile beraber aktarılmasını sağlayan kısımdır. Yani ses bir kompozisyon içerisinde ses olarak dışarı aktaramadığımızda bu yöntemi kullanacağımızı unutmayınız. Ses olarak bunlar işimize yarayacağını tekrar tekrar söylemekte fayda olduğunu ve formata göre de gerekli KH hızını burada ayarlayabildiğini ve mono ve stereo olarak da bunu ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda Format Options diyerek de format ayarlarını buradan formatın çeşidine göre de buradan ayarlayabilir. Çeşitli bit rate kısmını da buradan ayarlayabilirsiniz. OK dedikten sonra burayı kapatabilir veya kapatmadan önce de şuradaki Color Management kısmına bakarak da buraya söylemekte fayda olduğunu düşünüyoruz. İki kısımdan olduğunu görebiliyoruz. Color Management yani renklerin kullanıldığı, yani kullanım alanını oluşturduğu bir özellik, bir ayar kısmıdır. Genellikle Preserve RGB, RGB renklerinin genellikle burada olduğunu ve baskın renk olarak kullanmasını istediğimizde, RGB renklerin korunmasını istediğimizde bu özelliğimizi kullanabiliriz. Yani CMYK renkleri herhangi bir şekilde bulaşmış olabilir. Biz yine RGB renklerin buradan kullanılmasını sağlayabiliriz. Convert to Linear Light diyerek de yine buradan renk kanallarının kullanmasını sağlayabiliriz. Her üzerine tıkladığımız kısımda ise burada description kısmının bize gerekli bilgileri verdiğini ve nasıl kullanacağımıza dair gerekli İngilizce bilgilerin verildiğini söyleyebiliriz. OK diyerek veya cancel diyerek bunu kapatabiliriz. Cancel dedik. Yine buraya baktığımızda burayı daha sonra gösterelim. Kompozisyonumuzu Comp 1 FLV kısmına baktığımızda ise bir kez tıkladığımızda bu yazının üzerine gerekli kısma bunu dışarıya aktarım esnasında kaydedebiliriz. Örneğin biz bunu adını değiştirerek şöyle kaydedebilirsiniz. A, E, C, S, 6 diyerek Türkçe karakter kullanmadan İngilizce karakter kullanarak bunu kaydedebiliriz. Kaydet dediğimizde Herhangi bir şeyin kaydedilmediğini görebilirsiniz. Sadece isim olarak bunu kaydet işlemini yaptırdık. Bir de render işlemini yaparken bunu yapacağız. Render işlemine başlat dediğimizde bu butonu kullanacağız. Başlat dediğimizde bakınız render işleminin başladığını ve animasyonumuzun burada da oynadığını görebilirsiniz. Animasyonumuzun burada oynamadığını görürseniz kompozisyon alanınızda bazı yanlışlıklarınızın olduğunu söylemekte fayda var. Yine bunları düzelterek tekrar render işlemine başlayabilirsiniz. Dilerseniz pause ederek durdurabilir, stop diyerek de işlemi bitirebilirsiniz. Yine masaüstümüze döndüğümüzde ise bakınız şöyle oynatalım. Kapatırsak. Buradan bakınız şöyle oynadığını görebiliyorsunuz. Böyle bir saniye giderek şöyle FL4 FLV formatında oynattık. Yine programımıza dönüyoruz. Çoklu render işlemlerinde ise yine buradaki kısımları silelim şöyle. Delete diyerek comp bir üzerine gelerek de şöyle delete dediğimizde silebiliriz. Peki biz bunu yine hızlandırarak yapabilirsiniz. Yine stretch kısmı kullanabilirsiniz veya farklı format kullanarak da bu alanımızı hızlandırabilirsiniz. Şimdi çoklu render kısmından bahsetmek gerekirse daha basit olduğunu söyleyebiliriz. Composition Add to Render, yani buradan dilerseniz Ctrl M olarak ulaşabilirsiniz. Direkt menüden de ulaşabilirsiniz. Add to Render Queue diyerek de buradan ulaşabilirsiniz. Örneğin bir format seçelim. Buradan birinci formatımız bu olsun. İkinci formatımızı ekleyebilmemiz için burada gördüğümüz Start kısmındaki hemen panelimiz altında bulunan artı kısmına tıkladığımızda ikinci formatımızı ekleyebiliriz. Buradan bakınız şöyle E264 diyelim. Sıkıştırarak çıksın. Yine buradan tıklayarak da üçüncü formatımızı burada ekleyebiliriz. Çoklu ekleme yöntemi, çoklu dışarıya aktarım yöntemi budur. Yine buradan silebiliriz. Eksi kısmına tıklayarak ve gerekli log kısımlarının burada olduğunu görebilirsiniz. Render yap dediğimde ilk önce hangisi sıradaysa onun sırasına göre işlemini bitirir. Ardından ikinci işleme geçerek bu işlemini tamamlar. Ve başlangıç süresinin, şu an devam eden sürenin ve bitiş sürelerinin olduğu 3 bölümü burada görüntüleyebiliyorsunuz. Şu an bu kare hızını buraya tamamlayacak ve bu süreyi buraya tamamladıktan sonra işlem bitecek. Bu işlemler bittiğinde bize başarıyla bittiğine dair böyle bir sesin çıktığını vermesi gerekmektedir. İşlemlerimiz bittiğimizde kaydettiğimiz yere bakarsak artık başarılı bir şekilde formatlarımızı dışarıya aktarım işlemini tamamlamış olduk. Çoklu yöntemi de bu yöntemde kullanarak artık render kısımlarınızı buradan alabilirsiniz.
Tabi bu kısmı kullanırken çoklu kısımlarında bir de farklı şekilde export olarak dışarıya aktarım işlemlerini yapabiliriz. Bunun için yine farklı bir yöntem kullanarak artık bu kısmı kullanacağımızı umuyoruz. Yine File, Export, Add to Render Queue diyerek de buradan farklı bir yöntem olarak da render kısmına gelebilir. Render Queue panelimizde bunu açabilirsiniz. Dediğimiz gibi render panelimizin iki şekilde ulaşabiliyoruz veya farklı şekilleri kullanarak da buraya ulaşabildiğimizi görebiliyoruz. Dilerseniz bu dosyamızı AEP formatında da dışarıya aktarabilirsiniz. Bunun için yine